Herkese selamlar değerli dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi köpekler geldi. Dağlı yaralıydı. O bir iki tanesini de yara almıştı. Ben öyle çıktım geldim. Dedim hani herhangi bir şeymiş, bu taraftan geldiler. Bir şeyle boğuşmuşlar ama neyle boğuşmuşlar bilmiyorum. Kurt murt olabilir ya da domuza benziyor ama alttan yara almış. Delik var yani, bu burnuna takmıştır. Bayağı hırpalamış. Dağlı çok biraz şey. Ha geldi. Bu biraz hiç geri vites yapmıyor ya köpek. Sprey falan sıktım da alttan delmişler. Gel oğlum gel gel gel. Gel bakayım. Baksanıza. Bilmiyorum şöyle şuradan şöyle şey yara maralar var. Tamam oğlum tamam. Bu taraftan gelmişler. Öbürlerinde de var biraz ama en kötüsü bu. Çünkü en cesuru bu. Hani bozo şey, bozo kendini hayatta kaptırmaz. Tutar atar. Hani bozoya kolay kolay yara vermezler. Şeytanı kulağına diyelim yine. Şeyi. Şşt, Dila! Dila! Bir rahat dur. Tamam bak. Seni koruyor oğlum o. Bu gelmiş buna harlıyor sabah sabah. Hadi. Hadi oğlum. Arkadaşlar şöyle. Sağa biraz kar yağdı ama. Al gel. Köpek mahvolmuş zaten. Ha şunda da dişide de sıkıntı vardı da. Şeyde de önde marduklarında da. Ama yani ağrı dağlı çünkü cahil gidiyor, hiç şey yapmıyor. Dağlı gel oğlum gel. Böyle geldim biraz. Bakayım dedim bu taraflarda ne var, ne yapmışlar. Şöyle. Aferin Bozo. Hayır, Bozo kendini bir şey kolay kolay kaptırmaz. Artık yani kaç senedir bu dağlarda neyin ne olduğunu biliyor. Nereden tutacağını da biliyor köpek. Dağlı. İçeri koymuştum, çıkmış gelmiş. O tarafa doğru gidiyorlar ama. Dedim 5 dakika böyle bir çıkayım. Bakayım ne oldu. Nereden geldiler bilmiyorum.
Şöyle. Ne oldu oğlum benim? Aslan oğlum benim. Mahvolmuş şey. Hani bu biraz şey ya, biraz psikopat bir köpek yani, cesur bir köpek, korku morku bilmiyor ya. Öyle yabana hayvanlar falan ayıya maya son dakikasına kadar gidiyor, daha enik bir de. Buralarda bir şey mi var? Bir şeyle boğuşmuşlar da nerede neyle boğuşmuşlar bilmiyorum. İşte bu da eskiden gölet. Ay, biraz ilkbahar gelir, dağlara çıkarız. Allah özledik ya. Gerçekten hayvanlarla böyle çıkmayı falan özledik şu dağlara. Şimdi böyle yarın da ilkbaharda bayağı bir şey var. Yeşillik, güzellik. Şu dağlarda ayılar bizi bekliyor. Yavrulu anneli ayılar hep genelde orada oluyorlar hep. Hayvanların önüne çıkıyorlar. Ya, yaşamı bir şekilde işte sonlandırıyoruz buralarda. Geçen bir arkadaş demiş ki ya şey gidiyorum köpekler. Ya köpekler dağda yaşıyorlar. Her şeyde gidiyorlar işte. Yani ister istemez gidiyorlar. Yaşam böyle burada. Fazla. Şimdi kurtlar da salak değiller arkadaşlar. Çok zeki bir hayvan ya. Köpeğin kalabalık olduğu yerde gelip kendini yara aldırmaz, girmez. Diğer köylerde çok cirit atıyorlar. Komşu köyde bir tane köpek var. İçeri koymuşlar. Kurt köyün içinde geziyor. İki tane kurt. Tek kurt bazen. Hadi bizim buraya gelsin gelsin bakayım. Yan tarafa gidiyor, taraflara gidiyor. Bize gelmiyorlar. Bir de kurt bir de zeki hayvan. Zeki arkadaşlar, biliyor. Bunlar da hep beraber gittikleri için. Hani şimdi şey tartışmasına girmiyorum. Kurttan ne olur ne olmaz. Zaten 5-6 tane köpek tuttu mu yani mahvederler yani. Sonuçta o da bir can. İşte ama yaşanmasın ya. Benden uzak olsunlar. Nereye gidiyorsa gitsinler arkadaşlar gerçekten. Nereye gidiyorsa gitsinler. Benden uzak olsunlar. Şöyle bir şey göremedik. Sağa sola bakıyoruz ama Kan man bir şey bu taraftan geldiler de. Ne oldu bilmiyorum yani gerçekten. Şöyle bir kısa bir video çekeyim dedim. Belki bir şey görürüz. Şimdi ben böyle gelince bazen bir bakıyorum yaban hayvanı, ayı mayı şu tepelerde, drone'u yanıma almıyorum. Köyün yan tarafı diyorum hani bir çıkayım bakayım ne oldu, nereden geliyor bunlar. Böyle çıkıyorum bir bakıyorum karşımda. Bazen böyle kısa çekiyoruz Instagram şuraya buraya atıyoruz öyle. Yani kısa kısa çekebiliyoruz. İşte telefona ne kadar çekeceksiniz ya da şeyler. Hazırlıksız çıkıyoruz böyle. Bazen de böyle drone'la çıkıyoruz. Bu sefer de göremiyoruz. <laughs> Gerçekten. Gel oğlum gel gel. Yaralı ceylanım benim. O da kankisi. Mokka. Böyle. Böyle kısa bir video yapayım dedim arkadaşlar. Çıkmışken bir şey bakalım ama bir şey de yok arkadaşlar. Bunlar karamık ağaçları. Bu armut, yaban armutu alat diyorlar. O ağaçlar falan. Aha. Arkadaşlar Leylo çok psikopatlaşmış. Yavrular falan gitti. Yani böyle hayvansever dostlarıma verdim hep. Gittince çok üzüldüm. Bir daha da işlemeyeceğim yani. Köpekler yeter zaten, gençler. Biraz daha şey olsun. Dağlıyla işlerim sonra. Üzülüyorum bu sefer. Gitmiş. Sabah yemeğini verdim gitmiş. Bakmış. Baktım. Hemen gidiyor yavruların önüne kusuyor arkadaşlar. Ya bu şey, çok anacı bir köpek. Aslında soydan geliyor. Kurt soyu. Kurtlar da öyledir ya. Yedi koştu gitti yavruların oraya bakıyor bakıyor. Sağa dönüyor sola dönüyor. Ondan sonra ya ben üzüldüm ya. Gerçekten çok üzüldüm ya. Bozo! Gerçekten çok üzüldüm. O yüzden bir de zaten şey geliyor. Mal sezonu geliyor. 2 ay sonra mal hayvanlara bırakacağız. Yavru oldu mu gelemiyor. Köpek geliyor burada yarı yolda dönüyor. Bizi de bırakmak istemiyor. Onun da kulağı yaralıymış arkadaşlar. Onun kulak tarafında kan var Marduk'un. Şunu gördüm. Bunlar bu yerde ne yaptı bilmiyorum ki. Gece gitmişlerdi. Sabah baktım geliyorlar. Ha işte mesela bu köy hangi şu benim köpeklerden hangisi olursa olsun Fizan'a götürün bu geri gelirler. Yani bağla. Mesela bozoyu bağlayın. Bozo boynundaki şeyi çıkartır gelir. Yani hiçbir yerde tutamazsın bu köpekleri. Ha, hangi nere olursa olsun. Bölgede hiçbir yerde bu köpekleri tutamazsın. Hani bağlayamazsın. Direkt köye bırakır gelir. Söker zinciri gelir. Bırakınca gelir. Yani dağlı koca kafalı oğlum.
Koca kafalı yaralandı ya. Nazar değdi koca kafalı arkadaşlar. Hoşça kalın diyoruz arkadaşlar. Böyle geldik. Biraz da etrafı izleyelim. Ya bizde bir şey olmuş değerli dostlar, nasıl diyeyim size. Bir şeyi görünce böyle hani Alageyik filmi var ya, diyor ya geyiğin peşine gitti evde ceylan varken, izleyen arkadaşlar varsa. Şimdi böyle çıkınca böyle yaban hayvanı görünce böyle bir mutluluk veriyor bana gerçekten. Onları çekmek mutluluk veriyor. Yanlış anlamayın. Çekmeyi seviyorum onları ya. O ayıları, yavruları hele çok sevimliler ya. Bakın çıkıyorlar gidiyorlar. Bir şeyin peşine gidiyorlar. Kokusuna mı gidiyorlar, ne yapıyorlar? Ondan sonra burada ve denk gelen şeyler var. Keçiler falan. Çok tatlı yavruları var. Yani güzel ya. Yaban hayatı güzel gerçekten. Allah Teala güzel şeyler, dengeli şeyler yaratmış. Üstün bir zeka var. Yani gerçekten yaratılışın arkasında üstün bir gerçekten. Böyle bazen insan dağlara mağlara bakınca, her etrafa bakınca şey böyle bir sanat görüyor ya gerçekten. Şurada çıkan köstebekler var. Gelen diyoruz yerin altında çıkıyorlar, ne bileyim. Ya her canlı bir ayrı bir güzellik doğada katıyor. Evet değerli dostlar, hoşça kalın. Böyle kısa bir video yapalım dedim.